Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi çiftlerinden olan Bir Zamanlar Çukurova dizinin başrol oyuncusu İbrahim Çellikol ve yepyeni partneri olan Hilal Altınbilek'ten daha bir yeni paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.